Always a great pleasure to come to this beautiful country. I have many good friends, wonderful musicians. It's always a big pleasure. I feel like I'm on a holiday, even though I have to play. So it's always a big pleasure to come here.
Yurtumuzun tüm şehirlerinde olduğu gibi İzmir'de de olmak her zaman çok güzeldir. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde İzmir Devlet Senfoni Orkestrası ile birlikteyiz. Konsere davet programında şu an provası yapılan eser Henri Vieuxtemps'un dört numaralı keman konçertosu. Vieuxtemps bin sekiz yüz yirmi doğumlu, Belçikalı kemancı ve besteci. İlk müzik derslerini piyano akordörü ve saz yapımcısı olan babasından almış ve sekiz yaşında öğretmeniyle konser turnesine çıkmış. Hemen hemen bütün Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde konserler vermiş. Bu konserin çok önemli bir konuğu var. Bu keman konçertosunun bestecisi Vieuxtemps'un torunu.
We are Jérôme Vieuxtemps and Agnès Vieuxtemps, and nous sommes les arrière-petits-enfants du compositeur virtuose Henri Vieuxtemps.
Non.
Well, it, it's a tremendous honor because for every violinist especially, uh, uh, Vieuxtemps, Henri Vieuxtemps is a symbol, it's a monumental composer that we all have to learn and have an a opportunity to have this wonderful Vieuxtemps kind of a ancestry in the same hall is a tremendous honor. And she's a very nice lady, by the way. <laughs>
Oh, c'est Izmir est vraiment très, très, une très belle ville, magnifique, avec une belle baie.
C'est un pays d'ouverture vers l'Occident, c'est entre l'Orient et l'Occident, c'est ça qui est très beau et très intéressant.
I am, je suis pianiste et musicologue et euh, j'ai écrit un livre sur Henri Vieuxtemps, donc mon arrière-arrière-grand-père. Et euh, voilà. <laughs> Nous avons voulu organiser un hommage international à ce compositeur avec des concerts un peu partout dans le monde pour son bicentenaire en deux mille vingt, tout au long de l'année deux mille vingt.
Alors euh, ce soir, donc, euh, l'orchestre d'Izmir avec euh, Alexander Anisimov et Alexander Markov au violon vont nous interpréter euh, le quatrième concerto de Vieuxtemps. C'était son concerto préféré. Il l'a composé juste euh, à son, en, il l'a composé à Saint-Pétersbourg à son retour de Turquie, où il avait été invité par le sultan Abdulmejid. Et euh, voilà, c'est un concerto magnifique, un des plus beaux <laughs> de Vieuxtemps, euh, que Berlioz a salué euh, grandement et souvent en disant euh, que c'était une véritable symphonie avec violon principal,
C'est son chef-d'œuvre. C'est le chef-d'œuvre d'Henri Vieuxtemps qui va être présenté ce soir. Oh. C'est l'intérêt de présenter ce concerto pour le grand public, c'est que c'est un chef-d'œuvre de la musique classique et romantique.
avec un orchestre excellent, un chef et un performeur magnifique.
Well, it all started many years ago when, during one of my first trips in Bursa with the Bursa Symphony, and I had good friends there, and they, you know, decided to call me Necati because it's, it's symbol for kind of a traditional Turkish name, which was a joke because obviously I'm not very Turkish, at least at that time. And, oh, and somehow it became very popular. Everybody was calling me Necati.
I can just add one detail, I don't know if you talked about this, about this year is very important for Henri Vieuxtemps because it's the two hundredth anniversary since his birth. So this concert is so is very important because it's the beginning of our celebration. So when, you know, Ag-, Anya Briol Vieuxtemps contacted me and she says, we want to start the celebration in twenty twenty. And Turkey became the host, the first one to make this big opening concert because it's the beginning of the year. So I think it's a great situation, and I'd like to thank Izmir Symphony and everybody who were involved in making this decision possible. So it's, it's, it's a great situation. I'm very happy to do this. Well, I, I, I have some designers. I have um, interest. You know, when I was little, I always used to play in very traditional tales, which I still do sometimes, by the way, sometimes. But at some point, when I thought, especially in twenty-first century, it's good to refresh something and always do some new ideas. So I have kind of, I became to develop interest in fashion. In fact,
İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'nı Moskova doğumlu şef Alexander Anisimov yönetiyor.
Bu program yine romantik dönemin esintileriyle bezenmiş. Kimler yok ki bu bin sekiz yüzlerde yaşamış, ölümsüz eserler bırakmış. Liszt, Beethoven, Chopin, Schubert, say say bitmez. Alexander Dumas, Goya, Delacroix ve tabii ki Victor Hugo. Neler mi istiyorum uyanınca? Ne bahardan bir neşe, ne de yazdan bir çiçek. Siyah, siyah, simsiyah, kadife gibi siyah bir saçın buklesini bana kim getirecek? Neler mi istiyorum gurbette akşamlardan? Ne rüzgardan bir buse, ne de pembe kelebek. Derin, derin, çok derin ama ufuklar kadar derin bir çift gözün rengini bana kim getirecek?
Romantizm, sanayileşen dünyanın gidişinin önüne geçen bir akım. Müziği, edebiyatı, felsefeyi, sanatın her dalını almış etkisine. Romantik dönemde devam ediyor konsere davet programı. Bu kez yine bir Rus besteci, dönemin en önemli sanatçılarından biri olan Tchaikovsky'nin dördüncü Senfonisi. Tchaikovsky bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz doksan üç yılları arasında yaşamış. Daha önceki programlarımızda söylemiştik ama yeniden hatırlatalım. Önce hukuk okumuş, sonra vazgeçip kendini tamamen müziğe vermiş. Moskova Konservatuarı'nda on iki yıl profesör olarak öğretmenlik de yapan Tchaikovsky, çok sayıda opera, bale, senfoni ve konçertonun da sahibi. Evlendikten kısa bir süre sonra bir sinir hastalığı geçiren besteci İsviçre'de tedavi görmüş. Şimdi çok ilginç bir bilgiyi sizinle paylaşacağız. Tchaikovsky hayatı boyunca tek bir kadından söz etmiş. Madame von Meck. Bu hanımefendi kendisine ömrü boyunca maddi ve manevi destek sağlamış. Dul bir kadın olan Madame von Meck'in çok zengin olduğu söylenir. Bütün bunları niçin söylediğimiz gelecektir aklınıza. Belki de dönemin, yani romantizmin hayatlar üzerindeki etkisinden olacak, Tchaikovsky ve Madame von Meck hiçbir zaman birbirlerini görmemişler. Çünkü Madame von Meck nedendir bilinmez, asla görünmek istememiş. Bu dinleyip izlediğiniz dördüncü senfonisini Tchaikovsky o hanımefendiye, Madame von Meck'e ithaf etmiş. Dostlukları yalnızca onlarca mektupta kalmış.
İzmir'den yaptığımız konsere davetin sonuna geldik. Sizi konser zamanlarında da ağırlamak isteriz. Müziğin birleştirici gücünü bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda buluşmak üzere, hoşça kalın.
Neyse, aşırı sevindim ama. İyi. İyi akşamlar.
G B T diyorlar.
Evet, güzel bir konser bugün. Evet, izleyeyim dedim. Ayakkabı giyeceğim şimdi, onu da çekeceğim. Evet.
Evet, sular gelmiştir.
Hiç boşuna bakma.
Daha iyi bir ışıkta daha
Hiç boşuna bakma. Bak. Ya bakarsan zarar çıkar.
Hak ettin gel gel.
Teşekkürler, teşekkürler. Okay, thank you. Okay.
Sen bitirdin galiba. Sen söylemesen var ya.
Soldan da çıkanlar
Görüyorum. Işıkta harcamanlarda görüyorum.
En son çıkmaya çalıştım, yemediler.
Yok, sen yaşlısın, önden git anca varırsın.
Il y en a qui vont comprendre, hein. Donc il faut que je le fasse bien.
All right, you stay right here, okay?
Okay, go.